AK Parti bugün saat on altıda gerçekleşen aday tanıtım toplantısında Bolu'nun ilçe ve belde belediye başkan adaylarını tanıttı. Tüm adayların sırayla tanıtıldığı programda salonu Gerede inletti ve Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar'ın ismi anons edildiğinde coşku seli iki katına çıktı. Bu coşku seli Genel Başkan Vekili Elitaş'ın da dikkatini çekti. Sahneye AK Parti Gerede Belediye Başkan Adayı Mustafa Allar çıktıktan sonra Elitaş, salonda yaşatılan coşku nedeniyle bizzat Gerede heyetini kutladı.
Biz Gerede ile Bolu ile gurur duyuyoruz. Efsane bir ilçe. Mengene yakın, mengene komşu. Hepimize komşu, hepimize aile, hepimize dost, hepimize akraba. Gerede ilçesi Mustafa Allar! Ve onun çok kıymetli ilçe başkanı Mehmet Çavra, Kadın Kolları Başkanı Şule Çelik ve Yunus Demirses Gençlik Kolları Başkanı. Maşallah, maşallah. Coşkulu, coşkulu alkışlarla. Ben
Kapıların aklına
beldeleri çağırırken ilçe başkanlarımızı, belde ilçe başkanlarımızı, yine belde ilçelerimizin